Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mateo markasının P dokuz adlı kablosuz kulaklık modelini inceleyeceğiz. Videoda ilk başta ürünün fiyatını ve e, kutu içeriğine bakacağız. İkinci olarak ise e, kulaklığın kalitesine ve malzemelerin, ayrıyeten kutunun içindeki malzemelerin kalitesine bakacağım. Son olarak e, ürünün ses kalitesine bakıp kapanış yapacağım. Yavaştan başlayalım. Arkadaşlar e, ürünümüz böyle baloncuklu koruma ile birlikte geliyor. Şöyle korumayı açalım. E, gördüğünüz üzere orijinal AirPods Max'lerdeki gibi bir duruşu var ürünümüzün kutusunun. E, kutunun önünde böyle bir kulaklığın resmi var. Arkaya çevirdiğimizde ise marka, model, imalatçı gibi şeyler yazıyor. Şimdi e, kutumuz basınçlı kutulardan. Şöyle kutumuzu açalım. Kutumuzun içinden bir tane Type-C şarj aleti, bir tane A U X kablosu ve kulaklığımızın kendisi, ayrıyeten de koruma kılıfı çıkmakta. Şimdi şu kutumuzu da bir kenara bırakalım. Kutunun içinden başka bir şey çıkmıyor. Şimdi ilk başta kılıfına bakmamız gerekirse arkadaşlar, hani bence gayet verdiğim paraya göre kaliteli bir kılıf olacak. Hani deri hissiyatı var ve kalitesi güzel. Ee, ürünümüzün fiyatı Trendyol'da beş yüz kırk sekiz lira on beş kuruş arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Kenara bırakıyoruz ve şu pet şeylerini çıkarıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, kulaklığımızda Bluetooth beş nokta iki bulunuyor. Mikrofona sahip. E, garanti süresi iki yıl ve aktif gürültü engellemesi olduğunu söylüyor. Ha, ben denediğim süre boyunca fark ettim, hani sesi engelliyor. Evet, o konuda hiçbir sıkıntısı yok. Çift telefon desteği olduğundan da bahsediyor ürünümüzün açıklamasında, internetten bakacak olursanız. Benim aldığım model beş yüz kırk sekiz lira. Bunun hemen hemen yarı fiyatı olan iki yüz altmış dokuz liralık modeli var. iki yüz altmış dokuz liralık modelinde ise daha farklı tuşlar bulunmakta. Hani eski nesil tuşlar bulunmakta. Bunda yeni nesil tuşlar bulunmakta. Kulaklığımıza ge- gelecek olursak. Ee, yanında gelen kabloların kalitesi verdiğimiz paraya göre gayet normal bir kalitede. Ee, A U X kablosunu da denedim, çalışıyor. Type-C kablosunu da denedim, o da çalışıyor. Yanında gelen kılıf deri hissiyatı olan bir kılıf. Dediğim gibi bu da yine verdiğimiz paraya göre gayet kaliteli bir kılıf. Kulaklığımıza gelecek olursak ürün olarak da ağır bir ürün, öyle hafif bir ürün de değil. Ee, kafa kısmında şöyle filesi bulunmakta. Filesi böyle size şey gibi gelecek. Hani en ufak darbede yırtılacakmış gibi gelecek ama öyle de gayet o da kaliteli. Ee, yukarıda bir scroll tuşumuz ve açma kapama ve Bluetooth F M arasında geçme tuşumuz bulunmakta.
Ee, kulaklığımızın içinde Bluetooth ve radyo bulunmakta. Aşağı bakacak olursak arkadaşlar burada bir Type-C şarj aleti, A U X girişi ve şurada bir micro S D girişimiz bulunmakta. Bildiğim kadarıyla on altı gigabayta kadar S D kart destekliyor bu giriş. Petlerine bakacak olursak yumuşak, güzel petlere sahip arkadaşlar. Öyle. Yani biraz daha sert, hani kulağı daha rahat hissettirecek petler bunlar. Hoparlör kalitesi olarak ben gayet beğendim. Hani yeterli. Ver, yine dediğim gibi verdiğimiz paraya değecek bir kaliteye sahip. E, petleri çıkarmak isterseniz şu tarafa hafif şöyle bir baskı uyguladığınızda bu kısım çıkmakta. Burada işte hoparlörümüz falan bulunmakta. Petlerimizi değiştirmek istediğimizde yine buradan değiştirebiliriz. Ve geri takmak istediğimiz zaman da yine aynı yerden hafif, çok hafif baskı uyguladığınızda geri yerine girer orası. Size tavsiyem e, şey yapmanız gerekiyor. Kulaklık e, geldiğinde dolu oluyor. yüzde doksan civarı bir şarj dolu oluyor. Kulaklığın şarjını bitirdikten sonra on iki saat kesintisiz şarja bırakmanız gerekiyor. Ve bu on iki saat şarjdan sonra yine altmış kırk beş dakika arası şarjlarla kullanabilirsiniz. Kulaklığımızın çalışma süresi dört beş saat arası gidiyor. Boş alanda on metreye kadar uzaklığa kadar erişebiliyor. Eğer engelli alanlarda da yedi sekiz metreye değişiyor. Pil kapasitesi, e, bataryaları dört yüz miliamperden uza-, hani oluşmakta. Uzun süreli kullanımlar için ideal. Yani ben gayet beğendim kullandığım süre zarfı içinde.
Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.